Himayesindeki bu güzel açılışa hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ali Baba'nın, Ali Hocam'ın Ceyhan'da birçok ilkleri imza attı. Özellikle aslında kitap kampanyasını başlattı. Ve selamlama konuşmasını yapmak üzere mikrofonu Ali Hocam'a veriyorum.
Evet dostlar, hoş geldiniz. Ee, eğitim şart diyoruz. Eğitim şart da eğitimi devam ettirebilmek için kitap da şart. O nedenle biz üzerimize düşeni fazlasıyla yapmaya hazırız dedik. O nedenle Ceyhan'da ikinci şubemizi açtık. Sizlerin desteğiyle eğitime e, ciddi anlamda katkı sağladık. on yıl önce Ceyhan'a geldiğimizde ilk yılımızdı sanıyorum. Ee, hemen İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nden tıp ve mühendisliğe giden öğrenci sayılarını almıştık. O zaman o sayı otuz yedi otuz sekizdi. Hiç unutmuyorum, on yıl önce Ceyhan gibi bir ilçeden otuz yedi otuz sekiz tane çocuk endi, yani eczacılık, doktorluk, iyi derece mühendisliklere gitmişti. otuz yedi taneydi. Geçen yıl kaç tanedir tahmin edin? iki yüz kırk üç tane çocuğumuz Fen Lisesi'nden, Fen Lisesi'ni kazandılar. Bunların büyük bir bölümü de iyi derecedeki üniversitelere gittiler. Bundan da bu çorbada da tuzumuz varsa ne mutlu bize diyorum. Hepinize hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Hep birlikte büyük bir aileyiz. Eğitim ailesi olarak büyük bir aileyiz.
Başkanım.
Evet, çok değerli dostlar, biz genelde hep siyasi açılış falan yapıyoruz ama bugün eğitime katkı nedeniyle gerçekten çok sevdiğimiz ve ülkenin geleceği için İşler ailesine, Ali abim, Ali Balkan ailesine çok teşekkür ediyorum. İkinci şubesini açıyor ve eğitim deyince heyecanlanıyoruz, eğitim deyince seviniyoruz. Çünkü gerçekten Ceyhan'ın buna ihtiyacı var. Ceyhan'ın e, okuyan, eğitimli kitleyle anılmasını istiyoruz biz. Bu nedenle öncülük yapan ve ilkleri başaran Ali abimi tebrik ediyorum. Balkan ailesini hepsini tebrik ediyorum. İnşallah üçüncü şubeyi de açacağına inanıyorum. Ben Ceyhan'ımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, geldiniz buraya kadar. Allah hepinizden razı olsun. Ceyhan'ımıza hayırlı olsun inşallah. Gençlerimize hizmet açısından Ali abimden üçüncü şubeyi de bekliyoruz. Evet başkanım, bir şey diyeyim mi?
Öncelikle herkese merhaba. Caner Aydar ben, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı. Tabii Ali abi de siyasi yönden bizim de Adana İl Yöneticimiz. Onun bu açılışında burada olmaktan mutluluk duyuyoruz. Tabii ülkemizde eğitim ve sağlık sektörünün çok zorlaştığı bir dönemde ve ekonomide, ticarette insanların çok zorlandığı, alım gücünün düştüğü bu dönemde özellikle eğitimden yana bir açılış olması, kırtasiye kitap açıl, E, satan bir iş yerinin açılış olmasına çok memnuniyet duyuyoruz. İçeride anlattı Ali abi. Çok mutlu oldum. Yani neredeyse muadillerinin onda biri fiyatına kitaplar satıyor olması şu, şu dönemde çok önemli. Tabii biz de yönlendireceğiz çevremizi, soranları. Bu dönemde birlikte beraberlik de olur her şey. Ali abi tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bereketli, kazançlı günler dilerim. Hayırlı olsun.
Turgut Hocam, kıymetli dostlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, şöyle söyleyeyim, Özgür ben aradığında Turgut abi geleceğim mi dedi. Dedim dükkan bizim. Muhtemelen Özgür bizimle tanıştığı güne biraz sitem ediyordur. Allah ondan razı olsun. Yani hiçbir şey mi kırmaz? Ve ben nasıl hakikaten iflas etmediklerine şaşırıyorum. Ceyhan Lisesi gibi bir okuldan onlarca gönderiyorum. Ya bir tanesini de ki Turgut abi bu fazla oldu de. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey kulum diyor, benim için tasadduk edin, harcayın, ben size daha fazlasını veririm diyor. O ayeti kerime hakikaten tamamen Özgür'e yakışan bir şey oluyor. Ben Ali abinin ellerinden öpüyorum. Böyle bir hakikaten müesseseyi kurduğu için. Ceyhan'ın da hakikaten eğitimde böyle yerlere ihtiyacı var. Son olarak bir mutluluğumu paylaşmak istiyorum. Ben sabah Erzurum'dan geldim. PISA iki bin yirmi beş yarışması diye bir program var. doksan bir ülkenin katıldığı, liselerin katıldığı bir program. Edebiyat, fizik, kimya, matematik, biyoloji alanlarında. Ve gururla söyleyeyim, e, Avrupa'daki kurum bizim okulu seçmiş Türkiye'yi temsil etme babında. Şimdi onun hemen hazırlıklarına başladık. Hani çorbada tuz dedik ya, Özgür muhtemelen ço- çorban, çorbanın sadece tuzu değil, hepsi senin olabilir bu arada. Teşekkür ederim. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Makaslarımızı verelim. Ya Allah, ya Bismillah, Allah hayırlı bereketli eylesin inşallah.